Herkese merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte nasıl bir internet şifresi kırabileceğimizi göstereceğim. iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım isterseniz beyler. E, yapacağımız ilk şey e, uygulamayı indirmek. Yapacağımız iki şey var. Play Store'dan uygulamayı indirebilirsiniz. Wifi Warden yazdığınızda zaten gelecektir. Şu gördüğünüz uygulama. Bu uygulama. Şöyle yapayım tekrar. Ee, bunu indirdikten sonra yapacağımız ikinci şey King Root veya telefonunuzda root varsa e, telefonunuzda root varsa bir şey yok. Ee, her şeyi yapabilirsiniz. King Root yani telefonda root'u olmayanlar için bir uygulama, King Root'u indirerek yapabilirsiniz. Burada internet Google Chrome'da King Root A P K yazdığınızda önünüze çıkacaktır. Evet. Şimdi bir destekten geldi. Evet, gördüğünüz gibi karşımıza internetler dağıldı. Fenerbahçe'yi en çok çeken. E, bu arada şunu söylemek gerekiyor. E, ve sek-, güvenliği seksen üzeri olan, yani seksen veya seksen üzeri olan kırılmıyor. Bunun haberini vereyim. Şöyle deneyelim. Kırır mı acaba? Deniyoruz. Evet, kıramadı. yüzde seksen koruma kırılmıyor. Onu söyleyeyim. Evet, Fenerbahçe. Bu internet yüzde otuzmuş. Bunu kırabiliriz. Bağlana basıyoruz. Buradan V P C kullanarak bağlana basıyoruz. Ve burada pin yeri değil. Bakın burada zaten V P C kullanarak bağlamak için dört nokta dört daha sürümleri rootlu olması gerekiyor. Android beş veya yeni sürüm kullanıyorsanız cihazın rootlu olmasına gerek yoktur. Ayrıca pin ihtiyacınız var. Pin bir türün etiket veya sihirbaz yardımcı programın ekranda bulabilirsiniz. Pin bilmiyorsanız pin hesapla dokunarak bu özelliği kendi Wi-Fi'niz, yani kendi Wi-Fi'nizde kendi sürümünüzü kullanın. Pin hesapla diyoruz. Buradan e, bu seçili oluyor zaten. Bunları falan seçmenize gerek yok. Tüm pinleri dene diyoruz. Buradaki hepsi pin. Kırabilecek. Şimdi onu bakacağız. Bence kıramayacak. Ee, burada kendi internetimizi deniyoruz. Ee, bu arada o her interneti kıramıyor. Güvenliği önemli değil ama her interneti kıramıyor. Her interneti kıracak değil. Yok. Beyler. yirmi, bazen otuzu da kıramıyor. yirmi beşi de kıramıyor. Organ arkadaşlar bu da zor yani. Zor yapılan bir şey. Evet. E, bu arada kayıtımı sıfırdan yapıyorum.
Evet, bekliyoruz. Burada ses kaymaları olabilir. Bunun için özür dilerim. Uygulamadan kaynaklı. Evet, hala kıramadı. Bekliyoruz. dört dakika oldu. Su içeyim bir. Ee, kıramadım bence. <laughs> Evet. Evet, kendi internetimizi kıramadım. on birinci pini deniyor. Bence bu olmuyor arkadaşlar. Bunun içinde bir yine kırmak için bir çözüm var. V P S kullanarak bağlan diyor. Pin saplıyoruz. Buradan şu bit yani bunu kopyalıyoruz. Pin kopyalandı diyor. Geri gelip pin ediyoruz. Pininizi girin diyor. Bu mu acaba? Neyse, V P S kullanarak bağlan diyelim. Tekrar pin gir diyelim. Yapıştır dedik. Bağlan dedik. Bakalım bağlanacak mı? <clears throat> Bağlanmadıysa kıramadık demek. Ama arkadaşlar bu uygulamayı indirip emin olun ki kırılabiliyorsunuz. Emin olun bakın, emin olun. Yanlış pinde dedi. E, ama emin olun ki buradan yani başka yerden bir şifre kıracaksınız. Ben kırmıştım. Ya burada görünüyor mu bakayım. E, öyle bir Coronos diye bir internette. Ha bakın. Evet, kırdım. Koronis. Bunu kırmıştım. Evet. Başka yok.
Başka da kırdığım yok. Fenerbahçe başlarda orada mesela tertemiz. Ee, başka kırdığım burada bakayım. Evet, şu anda başka kırdığım bir şey yok. Koronis var. Koronis kırmışım. Neyse arkadaşlar, beni de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup ve like atıp bana destek olabilirsiniz. Hadi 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 hadi. Neyse. Hepinize.